Selamlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz. Bildiğiniz gibi bir aralarda böyle atıyorum, seyrek serpik oluyor videolarım ama daha sonraki zamanlarda tekrar normal <laughs> rutinime döneceğim inşallah. Bu günlerde böyle diyeyim yaz boyunca bayağı yoğun günler geçirdik. Vallahi o da videolara yansıdı. Her neyse. Ben kahvaltımı yaptım. Hatta bulaşıklarını toparladım. Hazır bulaşıklarını toparlamışken dedim fırına bir tane kek atayım. Hemen onu çırptım attım. Şöyle bol soslu bir kek yapasım geldi. Öyle olunca o orada pişerken ben de yemeğimin ön hazırlığını yapayım. Akşama pişiririm. Kolay olur. Hem çöplerini falan toplarım. Dışarıya çıkacağım alışveriş yapmaya. Şöyle evi bir toparlar öyle çıkarım. Gelince de rahat olur. Akşama kardeşim gelebilirim dedi. Belki onlar gelirler. Bilemiyorum şimdi. Bakacağız duruma göre. Neyse ben şu videonun değil telefonun yerini değiştireyim. Sonra da şöyle yemeğime devam edeyim.
Bir kahve molasını hak ettim. İşlerime de kahveden sonra devam ederim.
Tamam mı? Her şeyi. Anlaştık mı?
Ha, ben bunları yapıyordum zaten.
Ha bir de şey yapacak.
Ne?
Bütün bunları yaparken bana asla yalan söylemeyecek. Asla.
Siz onu diyorsunuz.
Evet, bana afiyet olsun.
Yemeğim de pişmeye başlamış. Bu arada ben markete de gittim geldim. Geldikten sonra aldıklarımı da yerleştirdim. Şimdi yemeğim pişsin. Salatayı yaptım bu arada. Ay bayağı iş yapmışım. Size ertesi günden tekrar selamlar. Dün en son size herhalde yemek hazırlıyordum. Misafirlerim falan gelecek demiştim. Orada bırakmıştım. Valla birden böyle misafirler geldi. Hatta çok güzel bir masam oldu. Onlar da sağ olsunlar elleri kolları dolu gelmişler. Kardeşlerim geldi işte. Masanın son halini göstermeyi unutmuşum o kargaşalıkta. Neyse güzel bir yedik içtik. Geç vakitte gittiler. Ondan sonra biz de yattık. Bugün biraz dinlendim ve sonra geçtim. İki banyoyu şöyle bir elden geçirdim. Dedim videomun sonunu kapatmadım. Bir onu hem kapatayım hem de bir de şöyle dondurma kupları almıştım. Onlar geldiler. Böyle hoşuma gitti bunlar. Nasıl açayım? Açık var mı diye bakıyorum da. Bu da kapalı. Bantlı. Şunu belki açabilirim. Şöyle bir açayım onu. Şöyle ebat olarak çok hoşuma gitti. Benim de böyle yoktu. Hep genelde böyle ayaksız kaselere koyuyordum misafirler geldiğinde. Böyle 3 paket aldım. 9 tane. Şöyle üçlü olarak onları şimdi güzel bir yıkayacağım, kaldıracağım. Bir de tavalarım, sahanlarım çok kötü olmuştu. Şöyle sahan siparişi vermiştim. Onlar da geldiler. 3 boy. Ya bu böyle çok pahalı bir şey değil. Hani çok kaliteli değil ama umduğumdan iyiydi. Ağırlıkları da fena değil. Markası falan yazmıyor. Şu anda da bayağı geçmiş bir zaman, hatırlayamıyorum ne markası olduğunu. Şöyle 3 boy. Bu en küçüğü. Bu en büyüğü. Yalnız şeyleri gelmemiş. Plastik tutucuları olacaktı. O gelmemiş. Yazdım onu. Tamam gönderelim dediler. Çünkü öyleydi. Hani aldığım şeyde, sitede. Şimdilik bunlar benim işimi görür. Şu kapağı da kapatayım. Bir de akşam yemeği için bugün o kadar yemek hazırlamıştım. Dünden biraz bir şeylerim var. Yanına sadece bir mantı haşlayacağım. Sadece işte videomu sonlandırayım istedim. Şunu da şöyle kaldırayım. İşte böyle. Bu videom bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.